Ve eşlik ve benzerlik konusundayız. Şimdi önce eşlik ve benzerlik konusundaki şu eşlik ne demek buna bir bakalım. Haydi arkadaşlar. Şimdi iki tane üçgen verdiğinde ve böyle A, B, C şöyle bir ifade ve D, E, F dediğinde benim bu ifadeden anlayacağım ne olacak arkadaşlar? Şu eşlik belirtecek bana şu ifadeyi gördüğünde bu iki üçgen birbirine eştir demektir. Yani aynısı, sadece ABC değil de DEF demiş. Bu ne demek? Bu iki üçgen birbirine eşit. Sadece üçgen olarak algılamayın. Örnek verelim. Bakın. Şimdi şöyle bir tane benim dikdörtgenim olsun. Adı da A, B, C ve D olsun. Burası 3 santim, burası da 4 santim olsun. Daha sonra bir tane daha şöyle dikdörtgenim olsun. Buranın da şurası 4, şurası 3 olsun. Bu da K, L, M, N olsun. Arkadaşlar bu iki dikdörtgen birbirinin nesidir? Eşidir. Yani eş, aynısıdır. Şimdi şurada verilen ifadelere göre açıları karşılaştıralım. Peki ben burada hangi açı hangi açıyla aynı olduğunu nasıl anlarım? Birincinin en başındaki ifade ikincinin en başındaki ifadeye, yani A eşittir D'ye. İkinci B de eşittir E'ye. O zaman C açısı da eşittir F açısına. Bakın buradaki B açısı buradaki E'ye gördüğünüz gibi. Buradaki A açısı buradaki D'ye, buradaki C de buradaki F'ye eşittir. Yani şöyle dedi diyelim K, L, M şöyle dedi ve P, R, S derse K, P'ye, L, R'ye, M de S'ye eşittir diyeceksiniz. Sıralamayı bozmayacaksınız. Peki kenarları karşılaştıralım. Burada da şöyle bir ifade var. Aynı açı karşısındaki kenarlar birbirine eşittir. O zaman A, D açısını eşitse A açısının karşısındaki A da eş olacak D açısının karşısındaki küçük D'ye. O zaman B de E'ye, C de F'ye demeliydik. Şimdi şu yandaki ifadeye bir bakalım şu örneğimize. Diyor ki 1 ve 2 nolu şekilleri eş şekiller çizelim. Şimdi arkadaşlar istediğiniz gibi eş şekiller çizin. Ben mesela şu birinci şekil için şöyle yapacağım. Bakın. İki tane şuradan şöyle gelmiş diyeceğim. Şurasını çizdim. Sonra diyeceğim ki bir tane şöyle var. Bunu da diyeceğim böyle aşağı doğru çizeceğim. Sonra diyeceğim ki şöyle çaprazlamasına 2 birim gitmiş. Şöyle çaprazlamasına 2 birim gideceğim. Ve şuradan da bir dik var. İşte bunu da indiğimde gördüğünüz gibi bu iki ifade birbirine nedir arkadaşlar?
Eş olacak. Çünkü aynısı. Bunun yönü değişebilir. Bu tarafa bakabilir, bu tarafa bakabilir. Ama aynı açı ve uzunlukları eşit olduğu için eşittir. Bunu da aynı mantıkta çizeceğim. Bunu da şöyle çizmek istiyorum ben. Bakın şöyle geldim. Şöyle geldim. Şöyle bir birim. Şuraları çizdim. Bakın şuraları çizdim. U'yu çizdim. Sonra şöyle iki birim gelmiş. Geldim. Bir birim yukarı gitmiş. Ondan sonra şöyle bir birim yukarı gitmiş. Sonra böyle gelmiş. Burayı da böyle kapatmış. İşte bu iki de şu aşağıda çizdiğim mavi şekilde birbirine nedir? Eştir. İşaretlerin arkadaşlar işte şu işaret. Genelde eşlikle ilgili bu tarz sorular geliyor. Şimdi diyor ki 1 ve 2 nolu dikdörtgenler eş olduğuna göre yani aynıymış. Şimdi bunun kısa kenarı arkadaşlar gördüğünüz gibi 3 ise bunun kısa kenarı da nedir? 3'tür. O zaman şu kısa kenarı da nedir? 3'tür. O zaman burası 4, burası 3 ise uzun kenarda 7'dir. Demek ki burası da neymiş? 7. Şu CG uzunluğu da 7. Şurası da 7. Şurası da 3. Neyi soruyor bana? Alanları toplamını soruyor. Benim bu dikdörtgenlerin birbirine eşitse bir tanesinin alanı diğerinin alanına eşittir. Bir tanesinin alanı uzun kenarı 7, kısa kenarı 3 ise ne olur? 21 olur. Bundan 2 tane varsa alanları toplamı ne olur? 42 santimetre kare olur demeliydim. Şimdi eşlik konusunu hallettiysek sıra geldi benzerliğe. Peki benzerlik ne? Benzerlik iki çokgenin karşılıklı açı ölçüleri eşit ve karşılıklı kenar uzunlukları orantılı ise bu çokgenler benzerdir diyorum. Şimdi benzerliğin sembolü ne arkadaşlar? Benzerliğin sembolü şöyle bir dalga. Dalga şeklinde yapıyoruz. Eşlik eşittir dalga, benzerlik sadece dalga. Şimdi bana şöyle bir ifade vermiş. Diyor ki yukarıdaki şekillerin benzerliklerini belirleyip kenar uzunluklarını bulalım. Şimdi arkadaşlar her iki üçgenin açıları da 90, 53, 47, 90, 53, 47. O zaman şöyle yapacağım. Aynı açıda olan harfler birbirine eşittir. Aynı açıda örnek veriyorum. Şimdi bu ABC üçgeni dediğimde bakın ABC benzerdir dedim. A açısında 47 varsa burada 47 olan hangisi? Gördüğünüz gibi F. O zaman A açısı neye denk gelecek? Burada birinci olan F'ye. O zaman F, sonra B demiştim 90, E yani BD E'ye eşit olacak. Geriye ne kalıyor arkadaşlar zaten? F, E, D açısı. İşte bunların benzerlikleri böyle. Bakın A, F ile, B, E ile, C de D ile. O zaman ben bu işlemi yaptığımda 6, 8, 10 üçgeni olur. Bu da ne olur arkadaşlar o zaman? Bakın. Şimdi burada 6 ise burada 3 ise bunun oranı ne olmuş? 2 katına çıkmış. O zaman bu ifade yani şu ikinci gördüğümüz dik üçgen bunun tüm uzunluklarının yarısıymış. O zaman bu da 3, 4, 5 üçgenidir demeliydim. Şimdi gelelim bu benzerlikle ilgili en çok soru tarzının sorulduğu benzerlik oranı kısmına. Arkadaşlar benzerlik oranı da benzer iki şeklin karşılıklı kenar uzunlukları arasındaki oranı da biz benzerlik oranı diyeceğiz. Şimdi şuradaki ABC, DEF üçgenleri inceleyelim. Şimdi önce bu iki üçgenin benzerlik oranını DF uzunluğu ve EF uzunluğu bulalım. Önce ne yapacağım? Benzer olan açıları ve kenarları bir belirleyelim.
A açısı şöyle yapacağım. Bak A, B, C şöyle benzer olacak. İşte D, E, F mi artık bakacağız. A açısı hangisiyle aynı? D. O zaman A'ya D yazdım. B açısı hangisiyle aynı? E. O zaman E yazdım. C açısı da F ile. Tamam. O zaman bunların gördüğü kenarların birbirine oranı da birbirine eşittir. Yani benzerlik oranı. Şimdi bu iki benzer üçgenin benzerlik oranını herhangi bir açıdan bulabilirim ben. Şurada tüm kenarları vermiş olsa da olmasa da önemli değil. Bakın bir tanesini vermiş. Şimdi şu F açısı gördüğü kenar neydi? 4. O zaman 4'ü buraya yazdım. Bölü dedim. Bunun oranı olacak ya. F açısına eşit olan açı hangisiydi? Bakıyorum sonda, bu da sonda C. Hemen C'nin gördüğü açıya baktım 8. O zaman bunun benzerlik oranı 1 bölü 2'dir. Ya da 8 bölü 4'ten 2'dir. Yani buradaki kenarın buna, buradaki kenarın da buna oranı olabilir. O zaman benim bu benzerlik oranım 1 bölü 2 ya da 2'dir demeliydim. Şimdi diyor ki DF uzunluğu nedir? Şimdi o zaman burada nereden faydalanacağım ben? Benzerlik oranından faydalanacağım. DF uzunluğuna A dedim. E, B, E, F uzunluğuna da B dedim. DF uzunluğu için şunu yapıyorum. E'nin karşısında ne var? A var. Küçük üçgenden başladıysam her zaman oranlama yaparken her zaman küçük kullanacağım. Bakın E'nin karşısında A var. A bölü küçük üçgendeydim, büyüğe geçtim. E ile eşit olan açı hangisiydi? B'ydi. O zaman B'nin karşısında 10 var. Demek ki A bölü 10 eşitmiş. Küçük açıda bildiğim açıları yani karşısında bir oran olacak şekilde yapıyorum. F'nin karşısında 4 var. Benzer olduğu için C'nin karşısında 8 var. İşte benim benzerlik oranı kullanarak kenar bulma olayım bu. Sadeleştirdiğimde bunlar 1 bölü 2 olur. Demek ki A neymiş arkadaşlar? 5'miş. O zaman burası da 5'tir. Bunu nereden buldum? Benzerlik oranından 1'e 2 oranı ya da 2'ye 1 oranı olduğu için. Aynı mantık EF'yi yapıyorum. Bakın küçük üçgenden başladığım için D'nin karşısında B var dedim. Fark etmez. Bu sefer de tam tersine yapalım. Büyükten önce büyüğü sonra küçüğü yazalım. Büyük üçgenden başlıyorum. A'nın karşısında 12 var. A'ya benzer olan D açısının karşısında B var. Eşittir. Bu sefer de C'nin karşısında 8 var. Bölü burada C'nin karşısında 4 var. Fark etmez. Neye de eşit olabilir? B'nin karşısındaki 10 bölü E'nin karşısındaki 5'e de eşit olabilir. Herhangi birini kullanalım. Fark etmiyor. Şunu da kullanalım mesela. Şu ikisini kullanalım arkadaşlar. Bakın şurada sadece 2 6 katına çıktığı için B ne oldu? 6 oldu. 12 bölü 6 da 2'dir. Yani 6 bölü 12 de 1 bölü 2'dir. O zaman B açısı da neymiş? B kenar uzunluğu da 6'ymış demeliydim. İşte benim benzerlikle alakalı tüm bilgimin bu kadar olması yeterli. Şimdi benzerlikle alakalı bazı problemler soruluyor arkadaşlar. Müfredatta benzerlik problemleri diye bir şey yok. Bunu aklınızdan çıkarmayın. Kesme ve katlama ile ilgili sorular sorabilir size benzerlik. Bunu unutmayın. O yüzden hocam niye bu kadar sığ anlattınız, detaya girmediniz? Detay sizin müfredatınızda yok. Bu kadar.
Eşlik, benzerlik, benzerlik oranı veriyorsun. Eşliği veriyorsun, benzerliği veriyorsun. Bu kadar. Neyin ne olduğunu bilmeniz yeterli. Şimdi bir örneğimize bakalım. A, B, C, D, K, L, M, N nedir? Benzerdir demiş. Yani A ile K, B ile L, C ile M, D ile de N birbirine açı olarak eşitmiş. Şimdi bakalım benzerlik oranı nedir? Şimdi benzerlik oranını nasıl buluyorum arkadaşlar? Bakın 12 santimetrenin 18'e oranı benim benzerlik oranıdır. Yani ya 12 bölü 18 olan her tarafı 6'ya böldüğümde 2 bölü 3 ya da 18 bölü 12 olan 3 bölü 2 benim benzerlik oranlarım olabilir. Çünkü bunun buna oranı, bunun da buna oranı olabilir. Peki NM uzunluğunu nasıl bulacağım? Aynı mantık. Bakın buraya A dersem 12'nin küçükten başladığım için yapıyorum. 12'nin 18'e oranı yine aynı şekilde küçük olan 18'in de A'ya oranıdır demek. Bunları sadeleştirdiğimde arkadaşlar burası neydi? 2 bölü 3'tü. Bu bunun 9 katına çıktıysa bu da bunun 9 katına çıkacak. A ne olacak o zaman? 9 kere 3'ten 27. Demek ki burası da neymiş? 27'ymiş. Bakın burada çok önemli bir hususumuz var. Diyor ki eş çokgenlerin benzerlik oranı 1'dir. Ne demek bu? Mesela bir dikdörtgenim var. Kısa kenarım 4, uzun kenarım 6. Aynı şekilde bir tane de dikdörtgenim böyle var. Uzun kenarı 6, kısa kenarı 4. Ama şekil olarak farklılar. Bunların benzerlik oranı nedir arkadaşlar? Bakın kısa kenarların birbirine oranı 4 bölü 4'ten 1 ya da uzun kenarların birbirine oranı 6 bölü 6'dan 1'dir. O zaman eş çokgenlerin benzerlik oranı 1'dir. Eğer eşseler 1'dir. Çünkü aynılar zaten. İkinci hususumuz çok önemli. Benzer çokgenlerin çevreleri oranı diyor. Benzerlik oranına alanları oranı ise benzerlik oranının karesine eşittir. Şu örneğimiz üzerinden devam edelim. Bakın benzer şu 4'e 6 olsun. Şu da ne olsun arkadaşlar? 2'ye 3 olsun. Benzer yapacağım ya, bakın kısa kenarları arasında 1 bölü 2'lik oran yaptım. Şimdi çevreleri oranına bakalım. Önce bu iki yazdığım ifadenin benzerlik oranını bulayım. Arkadaşlar bunun benzerlik oranı bakın kısa kenar 2, kısa kenar 4, 2 bölü 4'ten ya 1 bölü 2'dir ya da 4 bölü 2'den 2'dir. Tersi de olabilir. Tamam mı? Tamam. Şimdi çevreleri oranına bakalım. Buna birinci, buna ikinci. Birincinin çevre uzunluğu kaç? 6, 12, 8 daha 20. Peki şu 2 numaralının çevre uzunluğu kaç? 4, 3 daha 7, 3 daha 10. Bakın çevreleri oranı da 1 bölü 2 ya da 2. Aynı. Demek ki çevrelerinin oranı benzerliklerin oranına eşittir. Ama bir de gelin alanlarına bakalım. Alanları ne bunun arkadaşlar? Birincinin alanı 24, ikincinin alanı 6. Peki bunların oranı kaç? 6 bölü 24'ten ya 1 bölü 4 ya da 4.
Alanları oranının da karekökü neye eşittir? Benzerlik oranına. Bakın ya 1 bölü 2 ya 2. Bakın işte burada ispatladık. Yani benzer çokgenlerin çevreleri oranı benzerlik oranına, alanları oranı ise benzerlik oranının karesine eşittir. Yani benzerlik oranının karesi ne burada? 1 bölü 2'nin karesi 1 bölü 4, işte alanları oranına eşit diyorum. Şimdi iki tane örneğim var. Bununla size konuyu güzelce kavratalım. 15 metre uzunluğundaki bayrak direğinin, şu bayrak direği 15 metreymiş. Gölgesi 24 metreymiş. Tamam. Aynı anda 180 santimetredeki 180 santimetre olan şu kişinin gölge uzunluğu nedir diyor. O zaman ne yapacağım arkadaşlar? Bu bayrağın kendi uzunluğunun gölgesine oranı aynı şekilde bu insanın boyunun gölgesine oranına eşittir. O zaman ne yapacağım? Ben bunları 3 ile sadeleştirsem 5'e 8 kaç katına çıkmış arkadaşlar? 36 katına çıkmış. O zaman bu da 36 katına çıkacak. 36 çarpı 8'den 48'in 8'i elde var 4, 24, 288 santimetreymiş. Yani bunların ikisi arasındaki oran bunların ikisi arasındaki orana eşittir. Şimdi burada iki tane benim bitirici cümlem var. Bir tanesi benzer olmaları, bir tanesi de KLM üçgenin kenar uzunluklarının tam sayı olması. Arkadaşlar o zaman benzerlik oranlarını kenarlara uyguladığımda KLM'nin kenar uzunluklarının tam sayı çıkması lazım. Mesela 8 santimetre ile 27 santimetre birbirine benzer olsun. Yani B açısıyla L açısı birbirine benzer olsun. Bakalım doğru mu olacak? Yaptığımda şimdi 27'nin 8'e oranı buradaki ifadeleri çarptığımda çıkacak sonuca eşit olması lazım. Çünkü neden? Buradaki 8 ile 27 bölü 8'i çarparsam bakın bu sonucu elde ediyorum. O zaman buradaki tüm sayılarla 27 bölü 8'i çarpıp kenarları bulmaya çalışayım. Şimdi hangi kenar hangisi olduğu önemli değil. Çevre uzunluğunu istiyor ya. Benim şurada bulacağım değerler direkt toplama işlemindeki değerlerim olacağı için işte bu mu bu mu önemli değil. 27 bölü 8 yaptığımda arkadaşlar tam sayı çıkıyor mu? Çıkmıyor. O zaman demek ki benim oranlayacağım ifadeler 27 ile 8 değilmiş. O zaman bir de 27 ile 18'i deneyelim. Bakın 27 bölü 18'den her iki 9'a böldüm. Her iki tarafı 9'a böldüm. 3'e 2. 3 bölü 2. Yani şu 18, yani şu C açısıyla L açısı benzer mi bakalım. Bu 18'i 3 bölü 2 ile çarptığımda 27'yi buldum. 8 ile de 3 bölü 2'yi çarptığımda 12 bulurum tam sayı. 16 ile de 3 bölü 2'yi çarptığımda 24'ü bulurum. Arkadaşlar bakın hepsi tam sayı oldu. 27 bölü 16'yı yapsanız da tam sayı çıkmayacaktı. O zaman benim benzerliğim neymiş? L açısıyla C açısıymış. O zaman bunun kenarları nedir? 24 ve 12, bir de 27'ymiş. O zaman toplamı ne olur? 24 artı 27 artı 12'den 63 santimetredir demeliydim. Aşağıdaki dikdörtgenlerin benzerlik oranı 3 bölü 5'tir diyor. Buna göre küçük dikdörtgenin alanı kaçtır?
Şimdi arkadaşlar bakın bunun kısa kenarı 10, uzun kenarı 20 ise bunun kısa kenarını A dersem A'nın 10'a oranı 3 bölü 5'miş. Bakın bu iki katını çıktıysa bu da iki katını çıkacak. A 6 olacak. Peki 10'a 20 ise iki katı ise bu da 6'ya ne olacak? 12 olacak. İşte benzerlik oranının 3 bölü 5 olması budur. Küçük dikdörtgen alanını soruyor. 6 çarpı 12'den 72 olmalıydı. Benzerlik oranı 2 bölü 5 olan iki üçgenden diyor. Bakın iki tane üçgen varmış. Benzerlik oranı neymiş arkadaşlar? 2 bölü 5'miş. Yani şunun diyelim 2, şunun da kenar uzunluğu 5. Şu açılarda birbirine benzer. Tamam, 2 bölü 5. Birinin çevre uzunluğu 20 santimetre ise bakın bu A ise bu da B ise. O zaman ne demiştik? Çevre uzunluğunun oranı benzerlik oranlarına eşittir. Bunun çevre uzunluğu 20 ise bununkini de bilmiyorsam benzerlik oranı neye eşittir? Çevre uzunluğunun oranına eşittir. Bakın 10 katına çıktı. 10 katına çıkarsa bunun da çevre uzunluğu kaç santimetre olabilirmiş? 50 olabilirmiş. Ama tam tersi de olabilir. Bu soru işaretinin 20'ye bölümü de 2 bölü 5 olabilir. Bu kaç katına çıkmış? 4. Bu da 4 katına çıkarsa bu sefer de 8 olmuş olabilir. Yani çevre uzunluğu ya 50'dir ya da 8'dir. Benzerlik oranı 2 bölü 5 olan iki üçgenden birinin çevre uzunluğu 20 ise diğeri ya 50'dir ya da 8'dir. Yani şöyle olacak arkadaşlar. Ya A bölü 20 eşittir 2 bölü 5 ya da 20 bölü A eşittir 2 bölü 5. Buradaki A değerlerin ikisi de çevre uzunluğu olabilir. Evet arkadaşlar, benzerlikle ilgili konu anlatımımız burada bitti. Soru çözümü videolarıyla karşınızda olacağım.